İtalya'dan sürpriz Buffon ve Galatasaray iddiası. Juventus'un kırk üç yaşındaki efsane kalecisi Gianluigi Buffon hakkında İtalyan basınından şaşırtan bir Galatasaray iddiası geldi. Tuttosport, İtalyan file bekçisinin Juventus'tan ayrılması durumunda yeni durağının Galatasaray olabileceğini öne sürdü. İtalya Serie A ekiplerinden Juventus forması giyen tecrübeli kaleci Gianluigi Buffon için İtalyan basınından sürpriz bir Galatasaray iddiası geldi. Tuttosport'ta yer alan habere göre, sezon sonunda Juventus'tan ayrılmasına kesin gözüyle bakılan İtalyan eldivenin, muhtemel beş yeni adresi arasında Galatasaray bulunuyor. Haberde, Galatasaray'la birlikte Olympiakos, Eintracht Frankfurt, Sporting Lisbon ve Dinamo Kiev'in de adaylar arasında bulunduğu yazıldı. Sarı Kırmızılı ekibin, geçtiğimiz günlerde Fernando Muslera ile iki bin yirmi dört yılına kadar yeni sözleşme imzalamasının ardından, İtalyan basını tarafından ortaya atılan bu iddia şaşkınlık yarattı. Gianluigi Buffon, Mart ayında verdiği röportajda, iki bin yirmi üç yazında emekli olmayı planladığını ancak önümüzdeki dört ay içinde de eldivenlerini asabileceğini açıklamıştı. The Guardian'a konuşan kırk üç yaşındaki yaşayan efsane, aslında gerçekten aklımda son bir dur işareti var. iki bin üç yılının Haziran ayı, bu gerçekten maksimum tarih. Ancak önümüzdeki dört ay içinde de oynamayı bırakabilirim, demişti. Futbola başlarken ve kariyerinin ilerleyen dönemlerinde bu kadar uzun süre oynayabileceğine inanmadığını ifade eden İtalyan eldiven, doğrusunu isterseniz bu kadar uzun süre futbol oynayabileceğimi düşünmezdim. Ama bence bunların hepsi güzel hikayeler, şeklinde konuşmuştu. Gianluigi Buffon daha önce iki bin on yedi yılında verdiği bir demeçte, iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunun sonunda emekli olacağını açıklamış ancak sürpriz bir kararla Juventus'tan Paris Saint-Germain'e transfer olmuştu. Fransız temsilcisinde bir sezon forma giyen deneyimli eldiven, iki bin on dokuz yılının yaz transfer döneminde ise yeniden Juventus'a geri dönmüştü. Buffon'un R E K O R L A R I N D A N öne çıkanlar. Juventus formasıyla altı yüz seksen üç resmi müsabakaya çıkan Gianluigi Buffon, bu alanda yedi yüz beş maçı bulunan Del Piero'nun ardından ikinci sırada yer alıyor. Tecrübeli isim, kariyerine devam etmesi ve yirmi beş resmi maça daha çıkması halinde birinci sıraya yerleşecek. kırk üç yaşındaki Buffon ayrıca UEFA Şampiyonlar Ligi'nde boy gösteren en yaşlı ikinci kaleci konumunda. kırk üç yaş iki yüz elli iki gün ile bu rekorun mevcut sahibi Marco Ballotta. Gelmiş geçmiş en iyi kaleciler arasında gösterilen Gianluigi Buffon, tüm takımlar ve kulvarlar toplamında binden fazla resmi maçta görev aldı ve Serie A'nın en uzun gol yemeyen file bekçisi unvanını elinde bulunduruyor. iki bin altı yılında İtalya ile Dünya Kupası zaferi yaşayan efsane eldiven, milli takım formasını en fazla terleten İtalyan futbolcu konumunda. Juventus ile on Serie A şampiyonluğu kazanan İtalyan kaleci, toplamda on iki sezon Serie A'da yılın kalecisi seçildi. Gianluigi Buffon'un kariyerine ait en özel detaylardan birisi ise iki bin altı yılında düzenlenen Ballon d'Or oylamasında kaleci olmasına rağmen ikinci sıraya yerleşmesi.
O yıl ödülü milli takımdan ve Juventus'tan takım arkadaşı olan savunmacı Fabio Cannavaro kazanmıştı.